Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve e, savaş alanında cephede neler olduğunu sizinle ana hatlarıyla konuşacağız e, bu programda. Fakat ben onun öncesinde bu programın hazırlanmasına bizden desteğini esirgemeyen Ukraynalı mobil operatörü Lifecell firmasına teşekkürlerimi iletiyorum. Evet değerli izleyenler, önceki videoda konuşmuş olduğumuz Ukrayna'nın e, bu ani taarruzu devam ediyor. Hatırlayacağımız üzere e, Rusya Donbas bölgesinde, Ukrayna'nın Donbas bölgesinde ilerlemekle meşgul iken Ukrayna kuvvetleri, tabii ne kadarlık bir kuvvetten oluştuğunu henüz bilmiyoruz. E, Ukrayna kuvvetleri e, yukarıda, e, kuzeydoğuda Ukrayna'nın Sumi ilinin hemen karşısında bulunan Rusya'nın Kursk iline taarruz düzenledi. Fakat e, gerçekten hani ne kadar bir askeri kuvvet olduğu henüz belli değil. Çünkü benim size dünkü videoda söylemiş olduğum üç yüz Ukraynalı asker rakamı Rusya Savunma Bakanlığı'nın verdiği rakamdı. Ve Rusya Savunma Bakanlığı e, olayın hemen ardından, yani Ukrayna kuvvetleri saldırıya geçtikten kısa bir süre sonra yaptığı açıklamada işte üç yüz e, kadar Ukrayna askeri, e, şu kadar tank, bu kadar zırhlı araç diye bir açıklama yapmıştı. Ve bunların çok büyük kısmının imha edildiğini söylemişti. Fakat şu anda o bölgede çatışmanın üçüncü gününe girdik ve e, hala çatışmalar devam ediyor. Durum hala e, gergin. E, dolayısıyla Ukrayna askerlerinin sayısının üç yüzden ibaret olmadığını, daha kalabalık olduğunu görüyoruz. E, şimdi en son, yani bu sabahki haberlerde e, hem Ukrayna yayın organlarında hem de bazı batılı yayın organlarında Ukrayna kuvvetlerinin Kursk ilinde on bir kilometre kadar içeri girdiği, pardon on kilometre kadar içeri girdiği ve on bir tane yerleşim yerini, yani köyler kastediliyor, on bir tane köyü de ele geçirdiği ifade ediliyordu. Ve çatışmaların yoğunlaştığı iki yer bir, yani özellikle Suca ilçesi. O tarafta özellikle, yani Kursk ilinin Suca ilçesinde özellikle çatışmalar yoğunlaşmış durumda. Oradaki sınır karakolu Ukrayna kuvvetlerinin eline geçti. Yani sınır kapısı Ukrayna kuvvetlerinin eline geçti. Ayrıca Suca'da bulunan ve Ukrayna üzerinden Avrupa'ya doğalgaz tedarikini sağlayan dağıtım merkezi yine Ukrayna kuvvetlerinin eline geçti. Gerçi Ruslar bu konuda şunu söylüyor. Orasının Ukrayna kuvvetlerinin eline geçmesi Rusya'dan Avrupa'ya yapılacak doğalgaz sevkiyatını azaltmaz, yani ortadan kaldırmaz. Çünkü zaten yani Ukrayna'da bu anlaşmanın tarafı şeklinde bir açıklama yaptılar. Fakat asıl biraz daha yani durumu gergin hale getiren husus bu doğalgaz dağıtım merkezinin altmış kilometre kuzeyinde yine Kursk il sınırları içinde bir nükleer santral bulunuyor. Kursk nükleer santrali.
Eğer burası olur da Ukrayna kuvvetlerinin eline geçerse bu tabi Ruslar açısından ağır bir darbe olur. Ve bu arada bugün öğleden sonra akşam saatlerine doğru bölgedeki bazı yani bazı yerel savaş muhabirlerinin sosyal medyadan yaptıkları yazışmalara bakacak olursak bunlara göre eğer bunlar doğruysa çatışmaların Suca ilçesinin yani ilçe merkezinin kenar mahallelerinde devam ettiği bildiriliyor. Yani orada sokak çatışmalarının olduğu bildiriliyor. Eğer bu haber doğruysa ve eğer olur da Suca ilçe merkezi Ukrayna kuvvetlerinin eline geçerse bu Rusya açısından tabii ki son derece prestij kırıcı bir durum olur. Çünkü şu anda Ruslar biliyorsunuz Donbas bölgesinde aşama aşama köy köy ilerliyor. Yani en son işte Bahmut ilçe merkezini ele geçirmişlerdi. O büyük bir olay olmuştu geçen yılın Mayıs ayında. Sonra Avdiivka'yı ele geçirdiler. Avdiivka büyük bir belde, yani ilçe merkezi de, merkezi bile değil. Dolayısıyla Ruslar böyle işte bakın bugün şu köyleri ele geçirdik, burayı ele geçirdik falan derken kendilerine ait bir ilçe merkezi Ukrayna kuvvetlerinin eline geçerse bu tabii Rusya yönetimi açısından son derece prestij kırıcı bir durum olur. Peki nasıl oldu da böyle oldu? Bir kere yani Ukrayna kuvvetleri çok mu fazla kalabalık değil. Fakat Ruslar bütün kuvvetleri başka yerlere sevk ettiği için ve bütün ağır silahlar da Kursk ilinden başka yerlere kaydırıldığı için oradaki e, yerel Rus kuvvetlerinin yani e, e, Rus kuvvetleri hem sayı olarak hem de silah bakımından son derece dezavantajlı durumdaydılar. Ve bu arada bölgeye acilen e, kaydırılan Rus birlikleri arasında e, Rus paralı asker grubu Wagner birliklerinin de olduğu e, iddia ediliyor. Yani Wagner grubu geçen seneki isyan sonrasında Afrika ülkelerine falan gönderilmişti. Şimdi artık yani komutanı zaten Prigojin geçen sene faili meçhul bir cinayete, bir kazaya kurban gitmişti, uçak kazasına. Fakat şimdi Wagner grubunun bir sene sonra tekrar Rusya'ya geldiği ve Kursk ilinde konuşlandırılmakta olduğu bildiriliyor. Bu arada dün bir seyircimizden soru gelmişti. F on altı uçakları, Ukrayna'ya verilen F on altı uçakları savaşta kullanılmaya başlandı mı diye bugün bir haber geldi. Yani bu da Rus ajanslarından gelen bir haber. Herson ilinde, Herson ilinin Rus işgali altında bulunan kısmında bulunan bazı Ruslar ilk Ukrayna F on altı uçaklarını gördüklerini açıklamışlar. Şimdi tabii Ukrayna özellikle şu anda Herson ilinden güneye doğru, Kırım'a doğru şansını, yani imkanlarını zorlamaya çalışıyor. Geçen sene hiçbir hava desteğinin olmadığı, hava imkanının olmadığı şartlarda bir karşı taarruz yapılmıştı. Şimdi yani belki hani Kırım'a geri alma durumu asker sayısı bakımından falan pek mümkün görünmüyor. Ama en azından Batı'dan yeni almakta olduğu bu silahlarla Rusların Kırım'daki varlığını ne kadar tehdit ederse barış masasında da eli o kadar güçlenmiş olacak. Bu arada bu operasyonla ilgili olarak, yani Ukrayna kuvvetlerinin Kursk'a düzenlemiş olduğu bu e, saldırıyla ilgili olarak Ukrayna makamlarından henüz net bir açıklama yapılmadı. Yani hala e, sessizliklerini koruyorlar. E, buna karşılık e, diğer taraftan dün akşam saatlerinde Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, yani geleneksel yaptığı akşam konuşmasında e, Rusya'ya ne kadar baskı yapılırsa barış masasında da e, yani barış imkanı da o kadar artar şeklinde konuştu. Bunlar biraz tabii barışa giden yolun öncesinde, yani savaşı sona erdirmeden önce tarafların bütün güçleriyle birbirlerine yaptıkları son yüklenmeler diyebiliriz. Fakat her şeye rağmen tabii savaş önümüzdeki aylarda bütün şiddetiyle devam edecek. Hatta daha da şiddetlenecek diyebiliriz. Gelişmeleri ben size aktarmaya devam edeceğim. Ve bu arada e, videomun altına böyle hani çeşitli sorularınız falan oluyor. Yarın öbür gün ben yine bu sorulara da imkan ölçüsünde yanıt vermeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.